Benim işime yarayabilecek bir şeylere bakarsan sevinirim. Bak maskaraya.
Verdiğini bilgiler.
Çarşamba neredeyse kestim de. Sabah akşam siz de yeseniz yani.
Ya çürümez kes. Yarın da ye, ne olacak?
Domates var mı?
Yok canım. Yok ya.
Gelmiş mi?
Çıtır tavuk gelmiş mi? Çıtır tavuk. Ne geldi?
Gördün mü? Gördün mü?
Böyle makyaj çantaları var 12.95.
Araba içinde kalacak. Bir tane arabaya
Şöyle bir sürü desenleri var.
Yarısını sıkıştırdım da.
Böyle.
Niye yapmayayım ya? Saçmalama.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir kırtasiye alışverişi videosu çekmek istedim. İçerisinde A101 alışverişi, Bim alışverişi bulunuyor. Fiyatlarını söyleyeceğim teker teker ürünleri gösterip. Belki size de fikir olur almanız açısından. Şöyle çıt çıt dosya var bir adet. Bu 95 kuruş BİM'den alındı.
Daha sonra şöyle bir not defteri var. Yine BİM'den alındı. 1.95. Şöyle 80 yaprak küçük defterler var. Bunların fiyatına hemen bakıyorum. 2,5 TL'ymiş. 80 yapraklı. Böyle arkadan da göstereyim Study markasının. Daha sonra şöyle 40 yapraklı olanlar var. Bunlar da BİM'den alındı. Bunlar da 1,5 TL fiyatı. Şöyle 60 yaprak olanları var. BİM'den alındı yine. Bu da fiyatı 1.95. Böyle bunlardan birkaç adet aldık kardeşim için. Böyle zaten fiyatlarını söyledim. 60 yaprak, 80 yaprak, 40 yaprak olanları var. Daha sonra büyük defterler var. Onları göstermek istiyorum biraz. Onların da 80 yaprak, A4 80 yaprak defter olarak geçiyor. 4.25 adedi. Ben size hemen çeşitlerini göstereceğim. Hepsinin fiyatı aynı. Şöyle yan tutayım. Bunların adedi 4.25. Böyle desenlerini gösteriyorum şu anda. Kamera açısına sığsın. Böyle bunların hepsi 4.25. Farklı desenler de var. Bunların hepsi BİM'den alındı. Eğer siz de çocuğunuz, kardeşiniz için almak isterseniz böyle size de fikir olabilir. Farklı desenler de var. Hepsinin fiyatı 4.25. Daha sonra yine BİM'den alınan kalemleri göstermek istiyorum. Ben paketlerini açtım çünkü hepsini dezenfekte ettim. Kolonya ile teker teker. Şöyle ikili versatil kalemler var. Uçlu kalem bunlar. Bunların da fiyatı 2.25. Böyle ikili paketlerde satılıyor. Şöyle biraz daha yakından gösterirsem. Bu da yine gayet kullanışlı kalemler. Böyle iki paket aldık bunlardan da yine. Dörtlü şöyle. Böyle 4 tane aldık. Daha sonra yine BİM'den şöyle 3 adet bant aldık. Böyle üçlü pakette satılıyordu. Fiyatı 2.95. Daha sonra şöyle altılı kalemler var. Bunlar tükenmez kalem. Mavi, siyah ve lacivert renklerde. Altılı fiyatı 3,5 TL. Bunlar da BİM'den alındı. Yine Study markasının.
Daha sonra şöyle Faber-Castell'in başlık kalemleri var. Kırmızı. Faber-Castell markasının. Bunlar da 9,95 TL 4 adedi. Sonra şöyle ataçlar var. Kırklı. Böyle bundan 2 paket aldık. Bunların da fiyatı adedi 1,75. Renkli ataçlar. Daha sonra jumbo keçeli kalem olarak geçiyor. 12'li. Bu da yine BİM'den alındı. Diyor. Bunun da fiyatı 7,95. Onu da şöyle göstermek istiyorum. Böyle pakette satılıyor. Bu da yine BİM'den. Böyle açıyoruz ve şöyle 12'li keçeli kalem. Çok kullanışlıya benziyor gerçekten. Hani çocuğunuza alabilirsiniz ya da kardeşinize. Kendiniz için de alabilirsiniz. Yine ders çalışıyorsunuz. Şöyle 12 adet farklı farklı renkleri var ve bence gerçekten çok kullanışlı. Hem böyle kabı da var. Daha düzenli, derli toplu durması açısından. Daha sonra ince uçlu keçeli kalem var yine. Bu da 12'li. Fiyatı da 8,95. Yine Study markasının. Bu da BİM'den alındı. Bunlar da gayet kullanışlı oluyor. Yani çocuğunuzu aldığınız zaman yıl boyunca çok rahat bir şekilde kullanabilir. Şöyle. Hem kalem kutusu da var. Gayet kullanışlı bence. Hemen videoyu çekmek istedim. Yetiştirebilirsem hemen yetiştireceğim inşallah. Editini falan hemen halletmeye çalışacağım. Sizin de hani bu indirimden yararlanmanızı istiyorum. Genelde marketlere gelen A101 olsun, işte BİM olsun, Şok olsun fark etmez. Yıllardır alıyorum ve ürünlerini çok kaliteli buluyorum. O yüzden de sürekli oradan alıyorum. Size de tavsiye etmek istedim burada. Hem fiyatlarını da söylüyorum. Daha sonra kalem tıraş ve silgi beraber figürlü şöyle bir Study markası yine. Bu vardı. Bunun da fiyatı 6,5 TL. Şöyle açıp göstereyim. Böyle silgisi. Silgisi kaliteli. Genelde böyle ürünlerin silgileri çok güzel olmaz ama kaliteli. Daha sonra altında da şöyle kalem tıraşı var. Böyle güzel, gayet kullanışlı. Yani çocukların ilgisini çekecek tarzda. Kardeşim kendisi için aldı bunlardan. Bunun fiyatını zaten söylemiştim. 6,5 TL. Beyaz tutkal var. 120 mililitrelik. Bu da 3,5 TL. Şöyle bu da BİM'den alındı yine.
Lazım olursa böyle almak isteyenler için fiyatı 3,5 TL. Daha sonra şöyle yapışkanlı kağıtlardan aldık. Böyle not alırken yapıştırmak amacıyla kitabına yapıştırması için. Bunların da adeti 1,75. Böyle iki tane aldık. Farklı renk desenler de var. Daha sonra tel zımba makinesi var. Bu da 5,95 fiyatı. Şöyle set halinde satılıyor. Bu da yine BİM'den alındı. Hep Sutidi markaların hepsi BİM'den. Hem zımbası var. Zımba teli. Hem de böyle zımba. İkisi beraber set halinde 5,95 aldık. Evet, BİM alışverişimiz bu kadardı. Daha sonra ben Şok'tan aldığımız çantaları göstermek istiyorum. Adet 7 TL. Şöyle, bunu da kardeşim hediye olarak aldı. Böyle güzel, gayet kullanışlı. Hani kalemlik olarak da kullanabilirler. Normal siz de kullanabilirsiniz. Bayanlar da kullanabilir. Günlük çantasında cüzdan olarak olabilir. Makyaj çantası olarak olabilir. Böyle bundan da yine 3 adet. Bir tane de şöyle unicorn'u var. Böyle bunlar da gayet kullanışlı bence. Güzel duruyorlar. A101 alışverişimizden ürünler göstermek istiyorum. Onlardan da yine çok memnun kaldım. BİM'deki ürünler olduğu gibi. Versatil kalem var. İkili 1,95'e satılıyor. Onlar da şöyle uçlu kalem. Versatil kalem olarak geçiyor. Bir tane sarı, bir tane mor. Gayet kullanışlı. Daha sonra kalem ucu var. Şöyle üçlü bir şekilde. 2,45 bunların fiyatı. Bu da yine A101'den alındı. Roller kalem var üçlü. Bu da 2,95 fiyatı. Böyle başlık atmak amacıyla kullanabilir. Lacivert, siyah ve kırmızı olmak üzere üçlü. 2,95'e satılıyor. Bunlar hep şu anda söylediklerimin hepsi A101 alışverişi. BİM alışverişini artık bitirdik. Şok'tan çantaları almıştık. Onları da gösterdim. Simli tükenmez kalem var. Dörtlü. Bunu da yine kardeşim kendisi için almıştı. 2,95. Başlık atarken ya da çizim yaparken kullanabilir. Gayet güzel. Şöyle göstereyim. Daha sonra yine A101'den aldığımız renkli tükenmez kalem var dörtlü. Bu da 2,95 TL. Bunlardan bayağı bir aldık. 3 kardeş olduğumuz için dörtlü şekilde. Fiyatı 2,95. Daha sonra gerçekten çok kullanışlı olduğunu düşündüğüm fosforlu kalemler var. Şunlar yine A101'den alındı.
Çift taraflı beşli bir şekilde satılıyor ve 3.25'e gerçekten gayet uygun yani fosforlu fiyatlarına göre. Hem de çok kullanışlı. Bir ucu şöyle kalın. Bununla çizim yapabiliyorsunuz. Yani fosforlu olarak kullanabilirsiniz. Diğer ucunu açtığımızda da şöyle ince bir ucu var. Bu da başlık atmak amacıyla kullanabilirsiniz. Şöyle netlesin. Başlık atmak amacıyla kullanabilirsiniz bunu da böyle. Çift taraflı. Fiyatı beşlisi 3.25. Bunlardan da yine 3 paket aldık. Ve çok kullanışlı oluyor gerçekten. Hem başlık atmak amacıyla kullanabiliyorsunuz hem de fosforlu olarak kullanabiliyorsunuz. Bayağı da uzun bir süre gidiyor. Daha sonra yine A101'den devam ediyoruz. Baskılı fosforlu kalem var. 2.35 TL. Bunların tanesi 2.35 şöyle. Bunlar da A101'den. Gerçekten desenlerini çok beğendim. Dış kaplarını çok güzel tasarlamışlar. Şöyle netlesin. Böyle yine fosforlu kalem olarak tanesi 2.35. Farklı renkleri var. Sarı var. Pembesi var. Böyle. Daha sonra mor aldık 3 adet. Yine 3 kardeş olduğumuz için herkes istediği renkte aldı. Böyle çizim yapmak için, önemli yerlerin altını çizmek için. Gayet güzel, kullanışlı. Desenlerini de çok beğendim ben. Daha sonra bant kesici var. O da 3.25. Böyle satılıyor. Şöyle bant kesici. İçerisinde bantla beraber satılıyor böyle. Fiyatı 3.25. Daha sonra sıvı yapıştırıcı var. 50 mililitrelik 1.45 adedi. Böyle bu yapıştırıcılardan. Su bazlı yapıştırıcı. Bu da gayet kullanışlı. 2 adet aldık yine ondan da. Sonrasında neon jel kalem var. Bunların da adedi 2.25. Şöyle satılıyor. Böyle genel olarak alışverişimiz böyleydi. Ürünlerini beğendim. Bizzat baktım. Size de tavsiye olsun diye çekmek istedim. Biliyorsunuz yakın zamanda uzaktan eğitim başlayacak çocuklar için.
Bu nedenden dolayı evde de eğitim görecekler için çocuklar belki almak istersiniz diye düşündüm. İhtiyacı olanlar vardır, belki kırtasiye alışverişi yapmak isteyenler vardır. Bu nedenden dolayı hem fiyatlarını içeren hem de ürünleri gösterdiğim ve kalitesini yorumladığım bir video çekmek istedim. Ben hepsinden çok memnun kaldım zaten, her sene alıyorum aynı ürünlerden ve beğenerek kullanıyorum. Çok da kaliteli buluyorum. Daha sonra bir tane daha ürün göstermek istiyorum. Şöyle el fanı. Bunu biz A101'den aldık. Fiyatı 24,95. Böyle arkasında şöyle masanın üzerinde sabitleyebilmeniz için şöyle bir aparatı var. Bu böyle çıkıyor. Masanın üzerinde durabilmesi için. Yani çalışma masanıza bile koyabilirsiniz. Hani bulunduğunuz odada serinletici yoksa. Aynı zamanda dışarı çıktığınızda da yine böyle çantanıza atabilirsiniz. Bunu da beğendim yine. Şöyle içerisinden zaten şarj aleti çıkıyor. Şarj ediyorsunuz bu kısımdan. Bağlantı kablosu çıkıyor. Adaptörü siz kullanacaksınız. Yani evdeki adaptörlerden kullanabilirsiniz. Kutusu şöyle. Piranha markasının USB şarjlı 3 kademeli hızı var. Mini vantilatör olarak geçiyor. Bunda yine gayet kullanışlı bulduğum bir ürün. Size de söylemek istedim. Şöyle arkasında pili var. Bu pili değiştirmiyorsunuz. Şarj aleti var. Onu içerisinden şarjı çıkıyor. Ara kabloyu koymuşlar sadece içine. Onu da göstereceğim şimdi. Şöyle içerisindeki şarj aletini de göstereyim yine. Şöyle bir ara kablo çıkıyor. Bakın şöyle. Sadece bu çıkıyor içinden. Evinizde böyle mesela şarj aleti var. Bunu böyle sökersiniz ara kablosunu. Bu el fanın içinden çıkan kablo. Bunu böyle takıyorsunuz. Kendi evinizde bulunan adaptöre. Bir ucunu da böyle buraya takıyorsunuz. Bir ucunu da böyle buraya takıyorsunuz şarj etmek amacıyla. Daha sonra bu şekilde şarj ediyorsunuz. Yani pili şarj oluyor. Böyle rahatlıkla kullanıyorsunuz. 3 kademeli hız ayarı var demiştim. Şimdi evet, en son tam vantilatörü anlatıyordum. Orada alanım doldu. O yüzden kaldığım yerden devam ediyorum şimdi. El fanını anlatıyordum. Böyle 3 kademeli hız ayarı var. Şimdi çalışmaya başladı. Bir kere daha basınca ikinci kademeye geçiyor. Daha da arttı. Bir kere daha bastığım zaman üçüncü kademeye geçti. Ve gayet güzel hava veriyor diyebilirim. Kameradan da görüyorsunuzdur zaten dönmesini. Tekrar bastığımda da kapandı.
Gayet güzel, kullanışlı bir ürün. Masaya da böyle yine koyup kullanabilirsiniz. Hem dekorasyon olarak güzel duruyor hem de gerçekten kullanışlı bir ürün. Tavsiye etmek isterim size de. Böyle kırtasiye malzemeleri genellikle Bim ve A101 ağırlıklı olmak üzere alındı. Hepsinden memnun kaldım. Gayet güzel. Sizlere de tavsiye ederim. Almak isteyen varsa, ihtiyacı olan varsa alabilirler. Kalitelerini gayet beğendim. Kendim için aldığım ürünleri göstereyim. Şöyle bir tane Versatil kalem aldım. Uçlu kalem. Daha sonra bir tane şöyle fosforlu aldım. Bu BİM A101'den alınmıştı. 2.35'ti adedi. Daha sonra şöyle beşli yine A101'den alınan kalem aldım. Bir ucu çift uçlu. Hem başlık kalem olarak kullanabilirsiniz not almak için, hem de fosforlu olarak kullanabilirsiniz. Daha sonra yine A101'den şöyle dörtlü kalem aldım. Bu da yine başlık kalem olarak not almak için kullanacağım kalemler arasında. Sonra bir tane de şöyle cüzdan. Bu da Şok'tan. Kardeşimin hediyesi. Tanesi 7 TL'ydi bunun da. Böyle umarım beğenmişsinizdir. İlk defa bir kırtasiye alışveriş videosu çektim. Okul dönemi yaklaştığı için sizler için böyle bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Devamının gelmesini isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine böyle ara ara sizler için çekebilirim. Hepsi beğendiğim ürünler oldu dediğim gibi. Sizlere de fikir olması amacıyla çektim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim. İyi seyirler.